Buyurun. Şimdi Bahattin Bey son zamanlarda bu e, e, zelzele deprem üzerinde i̇şte Kaderdi kader değildi işte biz inmeye inanırız kadere inanmayız böyle abuk sabuk laflar etmeye başladılar. Hem de e, böyle kendilerini ilahiyatçı kabul eden televizyonlarda böyle e, şeyler yapan, programlar yapan e, ilahiyat profları da girdi bu işe. Ben buna kader demem falan filan. Ya Bunlar e, neyin peşinde, neyi anlatmak istiyorlar? ne demek istiyorlar? Yani benim babaannem, annem bir laf ederlerdi. Ya bunlar ilkokul mezunu bile değil yani okuyup yazmasını bilmezlerdi falan. Şöyle bakarlardı falan bir tabir kullanırlardı. Belki o yöreye mahsustur bu tabir. <laughs> bu çabucak tahtalı hana bin verir falan derlerdi. Tahtalı hana bir çabuk biner falan. Bu deyim olarak kullanırlardı. Yani dol, e, şeye, e, dolduruşa geliyor hemen çabucak. İnsanların haline göre bunlar dini anlatıyor. ...insanların haline göre fetva veriyor falan. Ya kader nedir arkadaşım ya? Sen kaderi inkar ettiğin zaman imanın altı şartından birisi kafir olursun. İlahi profesörü falan olman kurtarmaz seni. Evet. Kurtarmaz seni. Kaderin ne olduğunu bilmiyorsun bir kere. Kaderi birçok tarifleri yapılmıştır. Fakat en güzel tarifi de Seyyid Abdülhakim Arvası Hazretleri yapmışlar. Kader ilmi mütekaddimdir, cebri mütehakkim değildir. İlmi mütekaddimdir. allah Teala sonradan, önceden bilmesidir. Önceden bilmesidir. Kulun neyi tercih ettiğini biliyor ama yazmıyor. Kul tercihini kullanıyor, yapınca Cenab-ı Hak yaratıyor. Ve bütün ehl-i sünnet âlimleri kader konusunu anlatırken buyuruyor ki, bir iş ister şer olarak, ister hayır olarak tahakkuk ettikten sonra o kaderdir artık, bitti o. Deprem oldu, olması kaderdir, bitti. Efendim ücretini tedbir Almaya mesul olacak. O ayrı bir mesele. Ama bu kader oldu. İş olduktan sonra söylenir. Kader oldu mu oldu. Efendim işte belki yapsaydın be arkadaşım. Yapsaydın. Değil mi? Evet. Efendim işte hükümetli belediyeydi. Hükümetli hükümet belediye de o hükümeti belediyeyi kim şey yapıyor? Siz. Vatandaş olarak biz. Değil mi? Sen takip ettin mi? Yok. 10 metrekare bir arsan var. Belediyenin kapısını şey yapıyorsun falan işte falan. Üç kuruş versek, 5 kuruş versek, buna bir kat daha çıksak, bunu şöyle yapsak, böyle yapsak, rapor ver versen. Biz yapmıyor muyuz be arkadaşım bunu? Amelleriniz, amirleriniz, radi şerif bu. Derenin ortasına aynı şekilde geliyorsun, ev yapıyorsun. Sel gelince nerede belediye, nerede devlet, nerede hükümet? Sen neredesin ya? Değil mi? Bile bile gidip o derenin içine evi yaptın. Ha <laughs> ha rüşvetinde verdin bir şekilde hallettin hallettin e ondan sonra şimdi bakıyorsun o reklamlarda kendilerini kullandıranlar da konuşuyor efendim işte şöyle yapılsaydı böyle iyi yap de arkadaşım sen aynı şekilde o firmadan 20 milyon 30 milyon alıyorsun resmini de koyuyorsun aa böyle kaşık görülmedi böyle ev görülmedi böyle bir sosyal konut görülmedi diye sensin ne karşılığı yaptın bunu bedava yapmadın bedava yapmadın e paranı aldın. E ne yapayım canım falan. Ne yapayım var mı? Dedin mi sen arkadaş ben bu binayı reklam ediyorum. Beni burada kullanacaksın da bunun riski nedir? Araştırdın mı? Yok. E peki... Senin aynı şekilde iktidar olduğun veya hatta aynı şekilde siyasiler için söylüyorum iktidar olduğun dönem ve yaşadı. Kontrol ettim mi arkadaşım? Şimdi her siyasi baba baba, baba konuşuyor da. Sen aynı şekilde yaptın. İzmir'de deprem oldu. Hatay'da deprem oldu. Sen şimdi hükümeti suçluyorsun da e Arkadaş onlar da senin kendinden Peki bunlar niye çaresine bakmadılar Niye e, Çaresine bakmadılar Diyeceksin ki <laughs> Ne demek istiyorsun Şimdi Bahattin Bey e, Acayip bir şekilde dinden uzaklaşınca Dinden uzaklaşınca Hiç kimse Kabahati kendi üzerine almıyor Evet ya Siyasi olarak da muhalefette ...ya otur de ki... ...ya Mert ol erkek gibi de ki... ...arkadaş biz muhalefet olarak şuralarda... E, ...biz iktidarız... ...ama biz halt ettik... İktidarda aynı şekilde biz böyle böyle yaptık... işte ...ama netice itibariyle... ...bazı durumlarda ahbap çavuş işleri de döndü... ...açıkça söylesene... ...Mert ol... ...Mertlik gitmiş ya... ...Mertlik gitmiş... E ...şimdi e, peki... ...o siyasileri kim seçiyor... Biz seçiyoruz. E biz seçiyoruz. E demek ki biz öyleyiz. Amelleriniz amirlerinizdir buyuruyor. E hiç böyle oraya buraya bağırma. Adam ilahiyat. Zaten dini bozmak için dini bozmak için uğraşı. Şimdi gelmiş ahkam kesiyor. Şimdi e, gelecek ahkam kesiyor. Bu kader değildir. Niye kendisini aynı şekilde bir kısım böyle hani aydın gözüküyor ilim falan diyor. Şimdi ilim dediğinde ki be? Şimdi mesela şeydi tahta şey koltuğu tuttu Bu suçluyu buldular. Müteahhitler diyor tamam mı? Ya arkadaşım bir şeyi yani bir cemiyeti, bir kuruluşu, bir şeyi suçlarken yani bunu hepsini aynı şekilde puh kaka olmaz o. Mesela senin bugünkü bilmiş olduğun senin bilgin işte Japon ilim adamlarını getiriyor falan filan. Mesela orada ekranlarda bir tanesi adam açıkça diyor ki Japon ya diyor bizde toprak yok diyor. E, Japonya olarak diyor Türkiye'nin diyor yarısı kadar kara parçamız ya var ya yok diyor. Şu kadar adamız var ama diyor düz alan yok diyor. Biz mecburun diyor mecburuz diyor dikey bina yapmaya, yüksek bina yapmaya. E, oturduk baktık diyor. Hani çelik konsorsiyumla ancak biz bunları ayakta tutabiliriz dedik diyor. Yani depreme çelik konsorsiyum olduğu için dedi şey yapıyor. E biz niye öyle yapmıyoruz? E, sen niye dikey bina yaptın arkadaşım? Yatay ya, bina yapsaydın sen de arazi oldu... E onlar yapar da işte Washington yapar da efendim işte e, e, Londra yapar da Paris yapar da biz yapamaz mıyız? E tabii e, kat kat 30 kat yaptığın zaman toprak zemininden aynı şekilde şehir kurtardın. E, çoğu aynı şekilde Çok güzel geliyor değil mi onları? Evet. Yüksek fiyatlara da satıyorsun onları. E şimdi müte böyle müteahhitler var. Aç gözlü olanlar var. Doğru. Ama e, müteahhitlerin hepsi mi böyle? Hayır. Efendim işte radya, e, radyal temel diyorlar değil mi ona? Evet. Radyal temel üzerine yapsa yaptı. İşte şimdiki ben Balıkesir gününe gittiğim zaman 53'te orada bir deprem oluyor. Yerde bir oluyor. Hem de ahşap binalar tek katlı her evden iki ceset çıktı diyorlardı. Çünkü yer yarılıyor diyor. Ya arkadaşım yer yarılınca senin aynı şekilde radyal sistem falan filan hepsi hikaye. Demir yolu bile büklüm büklüm olmuş. Evet. Tamam mı? Demir yolu bile büklüm büklüm olmuş. Efendim işte müteahhitlerden hata eden vardır. Efendim deniz kumu kullanan vardır. Tamam hesabını sorarsın. Hesabını sormakla değil. Bundan sonra yapılacaklara da izin vermezsin. Değil mi? Evet. Yani orada muhalefette iktidarı da hepsi aynı şekilde belli bir kanun için bunu bağlaması lazım. Bunu bağlaması lazım. Yapması lazım. Ve bizim de buna destek vermemiz lazım. Adamlar işte efendim trafik problemini halletme, halletmiş tabii. Ahbap çavuş ilişkisini kaldırmış adam. Osman geçti. Ya Osman işte hatırım için falan. yok ne hatır diyor ya. Arkadaşım sen burada hız sınırını geçmişsin. Cezam bu diyor. Basıyor cezayı. Bitti. Kırmızıyı geçtin. Ver el Çek arabayı. Hatta İngilizleri götürüyor. Amerikalılar aynı şekilde. Bir de akıl hastanesini götürüyorlar. Ben kafasında bir zorluk var diyor. Kırmızıda geçti. Tedavi ettiriyorlar seni. Evet. E şimdi ya oturup da başkasını böyle aynı şekilde mangalda kül bırakmaz şekilde şey yapıyorsun. Ondan sonra da getiriyorsun. Efendim bu kadar değil. Bir de döndürüyor. İslamiyet'e saldırıyor. Ve ilahiyatçısı da bilmiyor. Ya bu kader senin tercihindir arkadaşım. Bunları sen tercih etmedin mi? Böyle yapmayı. Paraya temah etmedin mi? Ettin. E sen tercih ettin. Ya e, Allah-u da yarattı. Allah-u Teala sen haşa hizmetliyin ki Kur'an-ı Kerim açtıca büyük ki kim ne istese neyi tercih ederiz biz ne Allah Teala e, hesap soracak. Nasıl hesap soracak? Senin tercihlerin neticesinde hesap soracak. Tercih ettin. Allah Teala da yarattı. Amen diye yazmıyor mu? Hayır ve şerri min Allah Teala. Hayır da şer de Allah Teala'dan. Ama Cenab-ı Cenab Hak sebepler yaratıyor. Sen ki diyorsun binalar aynı şekilde böyle tercih ediyorsun. Tamam tamam ya böyle idare edelim. olur ya falan. K şer, kakaları satarız ya falan dedin. Neyi kullandın tercihte? Hileyi kullandın. Yalanı kullandın. Başka söylürse ölsün dedim. Ben parayı alayım da dedim. Sen öyle kullandın. Sen de buna rıza gösterdin. Değil mi? Evet. Sen de buna rıza gösterdin. Dolayısıyla hep mi suçluyuz? Hiç böyle kaçama. Hepimizin hatası var. Adam gibi otur. Kadını da erkeği de hepimiz. Hepimiz aynı şekilde dinden uzaklaştıkça böyle abuk subuk insan olduk. İnsanlıktan öteye olduk yani. İnsanlıktan öteye olduk. Tahammül gün birisi bir karaladı zaman gidiyorsun falan. Bir dakika otur ya karaladın da sen necisin arkadaşım ya. Sen necisin değil mi? Sen necisin? Otur aynı şekilde bir kendini hesaba çek. Dolayısıyla bunların ibret olması gerekiyor. Allah-u Teala anlayışımızı artırsın. Vefat edenlere Allah-u Teala rahmet eylesin. Geride kalanlara allah Teala sabrı cemil ihsan eylesin. Ve kolay ihsan eylesin, ferahlık ihsan eylesin. Hepimiz için bu geçerli. Yani bir hadise varsa buradan bir de ders çıkarmamız gerekir. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Hocam birinci bölümden sorularımız vardı. Buyurun. Şimdi e, dedi ki ben dedi... E, acil bir durum oldu dedi. Kredi çektim. Şimdi hmm. o acil durumun elimizin bildirmiş olduğu e, nafaka içerisine giriyorsa problem olmaz. Çünkü bir ruhsat var nafaka için. Nafaka yeme, içme, giyinme, barınma diyor. Zatdebedi'de yazıyor. Nafaka için karşı hasen dediğimiz yani ödüş para bulamazsa faizsiz. O zaman eee bir Müslüman e, bu nafaka parantez açıyoruz. Yeme, içme, giyinme, barınma. Bunlar için kredi kullanabiliyor. Evet. Saatte de bir yazıyor bu. Bunlar için kullanabiliyor. Şimdi e, bazıları e, kendi anladığını dinin hükmü olarak anlatmaya kalkıyor ki o yanlış. Bizim böyle yapmamız da yanlış olur. Olmaz. Bu din bu. Evet. Kendi anladığın değil. Orada yazılan. Nafaka demiş kitapta. Parantez açmış. Yeme, içme, giyinme, paranla. Parantezi kapatmışlar. Bunlar da karzı hasen yani faizsiz ödünç para bulamayan kimse kredi kullanabiliyor. Ölçü bu. Efendim ben şöyle ne? O beni ilgilendirmez. Kitapta yazan bu. Bu kalıba giriyorsa günah olmaz. Evet. Tamam. Bu kalıba giriyorsa günah olmaz. Mesela e, bir kimse hastalandı. Doktora gitti. Doktor sahasında mütehassıs. Müslüman da. Ki buna kitaplarda tabi bir Müslüman hazık ifadesi kullanmış. Tabi bir Müsl Müslüman, Müslüman e, mütehassıs doktor anlamında tabi bir Müslüman hazık o demek. Dedi ki senin hastalığın için alkol kullanman gerekir. Miktarını da söz şurada. Sabah akşam bu kadar suyun içerisinde bu kadar koyup içeceksin. E haram. Haram. Fakat kitaplarda buyuruyor ki... ...tabi bir Müslüm'ü hazık söylediği zaman o kimseye o haram düğümü çözülür mü? olur. Tedavi için kullanması lazım. Bu ruhsat. E şimdi... ...kitapları iyi okumayan, fıkıh kitaplarını okumayan... ...hadi şimdi... ...domlası bile haram. Doğru. Amenna domlası da haram kefir haram deyince de adam hani çekti başlıyor kırna. E damla haram diye bağırıyordun. İşte kefirde var ya şey Alp alkol. Mi? var ya. İmam Muhammed Şeyban Hazretleri'nin iştahatına göre haramdır kefir. İçinde alkol var. Efem az. Hadis-i Şerif nakledi İmam Muhammed Şeyban Hazretleri. Saatte biriydi var çoğunu içtiği zaman sarhoş eden nazını içmek haramdır. Bunun için kefir haramdır. Hatta orada, e, mesela e, kimyada Hüseyin İlme Efendi Rahmetullah Talani, Türkiye'de eline su dökecek yoktu. Çünkü Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin bir numaralı ilk, yüksek kimya mühendisidir kendisi. Evet. Aynı zamanda eczacı. Dolayısıyla alkol bahsini çok iyi biliyor. Ve alkol bahsi çok güzel bir şekilde anlatılmış orada. Hatta orada bir ifade geçiyor. İşte e, alkolsüz bira Orada buyuruyor ki bu zat, içinde alkol yoksa niye adı bira? Değil mi? Evet. Alkolsüz bir içki ise, alkolsüz bir içecekse, bir meşrubatsa başka bir isim koy. Bira diyorsun, içinde alkol var demektir. İçinde alkol var. Evet. Efendim yüzde bir, binde bir. Yüzde bir, binde bir çoğu içildiği zaman sarhoş eden azın içmekte aramdır. E demin söylediğiniz naklettiğiniz o tabi bir müslimi hazık tedavi için söylediği zaman geçerlidir bu hüküm. Her zaman için geçerli değildir bu. Evet. Bunu da iyi bilmek lazım. Namazda ayakta durmak farzdır. Ayakta duramıyor. Ya farzı terk edecek o. Oturarak kıl. Çünkü emir böyle. Efem su bana zarar veriyor. Mesela şimdi deprem bölgesi. Suyla temas edemiyor. Veyahut da bulamıyor. Temim yapar. Tem Yapar. Evet. Allah Teala böyle emretmiştir. Su bulamadığınız zaman gusül içinde, abdest içinde teyemmüm yapın. Hatta cenazeleri bile teyemmüm yaptırarak defnedin. Cenazeleri bile su bulamadı, yıkayamadım. Efem kefen bulamadım. Üzerindekiyle beraber defnedersin. Yani ee, zaruretler bazı şeyleri, bazı şeyleri o günah olan bazı şeyler o zaruret olduğu zaman o günahı kaldırıyor. Çünkü Kitaplarda mesela naklediyoruz, azimet olarak sağlam, sıhhatli, şartlar yerinde olan için bildirilen azimet. Bir de ruhsat olanlar var. Bir de ruhsat olanlar var. Ee, azimetle amel etmek de kıymetli, ruhsatla amel etmek de kıymetli. Hele nefsi itminana la kavuşmamış bizim gibilerin, İmam-ı Rabb'in sözleri buyuruyor, e, ruhsatla amel etmesi daha kıymetli olur. Niye? Çünkü ben devamlı olarak azimetle hareket edersem gelir size hava atarım. Mesela sıkıştığım zaman yasi dört üç yani farz ve vitir kıl veriyor. Şimdi arada sırada böyle yaptığın zaman nefs devreye girerse sen çok mübareksin ya falan filan. Sahtekarlık etme daha dün aynı şekilde yasi böyle kıldın. İşte ikindi sadece farzından kıldın. Sünnetimi ne sahtekarlık ediyorsun diye nefsine bunu söyleyebilirsin. Ama devamlı sürede bunları da yapmış olsan o nefis rahatla aynı şekilde seni teheccüde de kaldırır. Oo, sen sünnetleri terk etmiyorsun, teheccüde de kalkıyorsun, sen mübareksin. Oldun sen, oldun. ya oldun. Oldun, oldun, çıktın ondan Sana allah Teala hepimizin anlayışını artırsın. Aha. Dolayısıyla bu dinleyicimiz böyle bir durum varsa günah olmaz peki efendim öyle değil, Acil bir durumda değildi falan. Ee, böyle çektim. Ha, yapılacak bir tek şey var. E ee, bir an önce o hesabı kapatmak ve tövbe istiğfar etmek. O kadar başka yapılacak bir şey yok. Peki efendim hani başka bir parayla kapattım da onu ben kullanabilirim. Tabii sen kapattın ve tövbe ettin. O yapılan fiildir. Paranın kendisi değildir. Evet. Efendim e, gelelim e, diğer dinleyicimizin ve son dinleyicimizin sualine. Oğlumun dedi yüz bin lira mehir borcu var dedi işte e, ben de dedi hani yardımcı olmak için dedi bankaya dedi azar azar bir şeyler yatırıyorum dedi. E, 50 bin lira oldu dedi. Şimdi dedi e, ben bunun zekatını nasıl vereceğim veyahut da aynı şekilde şeyini nasıl yapacağım söyleyiver. devrine devrini altında devrini. Necimiz onu şey yapıyor falan. Efendim, ee, zekat nisabı dört mezhepte de yirmi miskaldir. Miskal, bir ağırlık ölçüsü birimidir. Kitaplarda hep bu yazar. Bu hiç değişmez. Fakat bir miskalın ağırlığı örfi ve şer'i olarak farklı yörelere göre. Örfi olanı dinimiz reddetmemiş. Dinimiz reddetmemiş. Hanefi mezhebinde örfi olanı bir miskal dört gram, şer'i olanı 4.8 gramdır. Evet. Bir miskal. Dolayısıyla şer'i olan baz alınır. Tam İlnaz Saadet kitabındaki Hüseyin İlmi Efendi Rahmetullahi Aleyh bunu uzun anlatmışlar. Şer'i olanı 4.8 gram almışlar. E, ve 96 gram çıkıyor. Ömer Nasuhi Bilmen kitabına o örfi olan almış. 4 gram diye almış. Onun için mesela Diyanet'te veya onun kitaplarında 80 gram diye çıkıyor. Hani Diyanet'te görevli imam sorsan 80 gram nereden çıkıyor on da bilmiyor. Halbuki oturup anlaması ve araştırması lazım. Bir miskali 4 gram 4 gram diye hesaplamış. 4 gram 20 ile çarpınca ne çıkar karşısına? 248 80 gram çıkar. Evet. Ama şer'i olan 4.8 gram. 20 ile çarpınca karşımıza 96 gram çıkıyor. Dolayısıyla e, şu anda Hanefi mezhebinde olan bir Müslümanın e, 96 gram altını bunun karşılığı Türk parası. Bunun karşılığı Türk parası aşağı yukarı şu anda 100 bin lira da aşağı değil. Değil mi? 90 96, Evet. E, o civarda. E, bu dinleyicimizin elindeki ne kadar? 50 bin lira. 50 bin lira olmaz sebebiyle bu zekat buna farz değil. Zekat farzî, diyelim ki yüz bin lira olsaydı, kırkta birini verecek. Eee hani biz burada dinleyicilerimize yani bugüne mahsus değil ki. Mesela zekatını diyelim ki e, akrabası veya kendi kardeşi, bacısı fakir ama altınla veremiyor, yapamıyor, bilemiyor falan. Ya yani bu şekilde bizi telefonla aradıkları zaman zekat verecek kimse, adını soyadını bildiriyor ne kadar verecek? Efendim kaç gram ettiğini bilmiyorum. E, miktarını söyler. Benim 100 bin liram var. Aa, e, 40 tabi 2500 liralık eder. 2500 liralık tamam biz 2500 e kaç gram altın eder. Bizi vekil tayin ederse onun devrini yaparız. İskat için de aynı şekilde. Yani bize bugüne kadar ulaşıp da geri çevirdiğimiz olmadı. olmazsa, olmazsa. E. da. Olmaz da. E, ha, zaman zaman anlatıyoruz hani iskata oturanlara. O fakirlere üç beş kuş vermek iyi olur bu parayla değil. ama biz bunu da talep etmiyoruz dinleyici. Gönderip varsa gönder verirse tutması da onda aynı şekilde yapmayız. Sadakay fıtırda da aynı şekilde, zekatta da aynı şekilde, iskatta da aynı şekilde elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Ya bu dinleyicimiz de hani ben dinen zengin olmuş olsaydım, ...dinen zengin olmuş olsaydım. Ee, ...şey olur muydu hani... ...bana yardımcı olur musunuz? Niye olmalı? Şimdi... ...herkese lazım olan iman kitabında var. Orada Muhammed Masum Hazretleri'nin... ...mektubunu almışlar. Hüseyin İlme Efendi... ...Rahmetullah. Hani i̇mam Rabbani Hazretleri'nin de, Hazretleri de... var öyle. Orada Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor ki... ...bir talebesine... E, ...burada aşağıda yazacağımız, naklettiğimiz... ...hadis-i şerifleri dikkatli bir şekilde okursanız... ...ve bundan amel ederseniz... ...çok faydasını görürsünüz... ...ve halinde ifadeler geçiyor... Mesela o hadis-i şeriflerden birçok hadis-i şerif var. Orada e, işte bir Müslüman başka bir Müslümanın dünya eşine yardım ederse buyuruyor. Ve yardım etmek için giderse. İşte yolda giderken aldığı sevap ve hafta o yardım etmede kaza geçirdi vefat ettiyse ona verilecek mükafatlar hadis-i şeriflerde bildiriliyor. Evet. E bir de şimdi e, Bahattin Bey bu dünya işine yardım edersen böyle mükafat veriliyor. Peki Müslüman bir kardeşin ahiret işine yardım edersen namaz borcunun bitmesi için üzerinde kalan oruç borçlarının bitmesi için sadaka fıtır borçlar varsa bunların bitmesi için kendisine vacip olduğu halde kesemediği kurban borçlar var bunlar için yardımcı olursan ve hatta vefat ettiği yakınları onun ardından aynı şekilde iskat yapılması için onun haddi hesabı yok. Çünkü ahirette ahirette e, allah Teala mizanın başına okul getirildiği zaman e, melekler derlermiş ya Rabbi işte bunun amelleri e, yaptığı ameller kendini kurtaramadı. Yani günahlar fazla geldi. Ne gibi amelleri var diye sorarmış. Allah-u Teala. İşte melekler sayıyor falan. Onların içerisinde bir tane de bu dünya e, dünyadayken e, böyle Müslümanların dünya işlerine koşarmış, yardım edermiş. İşte bir yere diyelim ki devlet dairesinde bir şey yapılacaksa ha, falana git, felene git. Yahut da ben müsaitim, ben götüreyim, halledivereyim. vereyim işte şunlara yardım edivereyim, yol gösteriyor. Ya da bir dilekçe yazılacaksa onda yardım ediveriyor falan. Böyle kullarına yardım ederdi. Allah Teala da buyurmuş ki bu kulum kendisi muhtaç olduğu halde dünyadayken ihtiyacı olan kullarıma yardım etmiş. Şimdi sıra bende. Bunun ne kadar günahı var? 100 ton sildim buyuruyor. E sevabı az. E 100 ton da sevap yazın. Mülk kimin? Allah Teala'nın. E kimi transit edecek onu? <laughs> e, şimdi sen kendi evine, Allah rahmet eylesin Enver abiler de anladır, e, anlatırlardı. Siz kendi evinize kimi alırsınız? Tanıdığınız, bildiğiniz, sevdiğiniz değil mi? Herkese evet. kapıyı açar mısın? allah Teala' Teala'da mescitler allah Teala'nın evidir. Allah-u Teala'da mescitlerini sevdiklerini alır. Herkes almaz buyuruyor. Herkes almaz. Onun için <laughs> hani bir söz var. Yap bir iyilik at denize balık bilmezse Halik balık bilir. Diyor. yaratan bilir. Yani efem zayi olacak, olmaz. Mesela şimdi kazaya kalan namaz borçları olanlar var. Efem diyor ben bugüne kadar bilmiyordum diyor yani kaza namazı kılacağını. Şimdi başladı, sünnetleri de kazaya başladı falan. Ee, acaba diyor benim önceki kıldığım sünnetler diyor kaza borcum olduğu halde boşa mı gider? Yok merak etme. Sen o kaza borçlarını bitirdiğin zaman onlar da nafil olarak amel defterine yazılır. Mesela oruçları. E bilemiyordum ben imsak vaktini, nerede olduğunu, oynandığını, 1982 senesinde imsakla oynandığını bilmiyormuşlar. Ramazan işe fiyatlaşıyor şimdi. Hı -hı. Ben bilmiyordum falan. E şimdi işte kısa günlerde ben onları kaza ediyorum ama yani onlar tamamen boşa mı gider? Orada e, evet başlanmadı, oruç olmadı, olmadı ama belli bir zahmet çekildi. O oh, zahmet de zayi olmaz buyuruluyor. allah Teala onlara bir ecir verir allah Teala ecir verir. E, Kulum bilemedin, edemedin, Araştırma lazımdı ama orada e, yine benim rızamı düşünerek işte aç kaldın, susuz kaldın, onlara bir ecir verilir. Dolayısıyla e, ne yapılan iyilik zayi olur, ne de yapılan kötülük karşılıksız kalır. Evet. Bu hiç değişmez. Otursun aha, benim kötülüklerimi kimse görmesin, karşılığında Aa gö Öyle değil mi? İyiliğin de karşılığını görürsün arkadaşım kötülüğünde karşını görürsün. Nerede ne zaman bilemezsin. Bazen aynı şekilde birisi çıkar, ...senin de çıkmıştır Fatime karşısına. karşına. Allah Allah diyorsun, Allah Teala razı olsun. Ya adam yani canla başla falan bize yardım etti. Onun gönlünü o yardım etmeyi düşüneceğini kim getirdi, verdi Allah Teala. Demek ki sen vaktiyle darda olan bir mümine yardım ettin, Allah Teala da sana onu gönderdi. Değil mi? Evet. Yani zayi olmaz. Hatta Mesela din büyükleri buyuruyor ki, yani yaptığın iyiliklerin karşılığı burada değil de ahirette çıkması için gayret et. Çünkü buradaki geçici, oradaki sonsuz seninle kalacak. Evet. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Efendim. Sevgili dinleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yani yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.